5 kırmızı ışık sönüyor ve yarış başladı. Baya kötü başladık. Arkadaki Alf'in özür dilerim. Bir anda önümde yavaşladılar. O yüzden kırmak zorunda kaldım. Neler oldu öyle? Taho sakin. Ama bir şey olmadı herhalde arkadaşlar. <laughs> Mısır'a kasaplık yapmış olabiliriz. Ama çok bir şey olmadı. Devam. Çok bir şey olmadı. Özür diliyorum Mısır. Gelirsen sana yol veririm. Neler oluyor burada? Bugün kasap modumuz açık hakikaten ya.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Nasıl bir kasaplık yapıyorsak. Şu an 10.yüz, hadi bakalım. Hop. Bir kişi daha geçtik ve şu an 9.yüz. Erdinç Yurtsever arkamızda. Kasap Kartal Han Yılmaz diyor Yusuf. Öyle de demeyelim be.
Okay, you're in the top 10.
Fearless'ı bu virajda geçer miyiz diye şu ERS'ye dokundurdum ama bıraktım.
Lap.
İçeriden biri fena daldı. İçeriden biri fena daldı ama geçemedi galiba. İlk sektörde mor atmışız ya. Dışarıdan daha iyi ivmelenir miyiz? McLaren'e karşı ama yemedi. McLaren sayesinde bir kişi daha geçirdik. Hatta yanımızda bir kişi daha var. Oo! Oo! Neler oldu öyle? Bir anda 8. de yükseldik. O ghosting'in açık olması muhteşem bir nimetmiş. Ghosting açık olmasa önden vurmuştuk arkadaşa. Şimdi Alperen Akyol 2 saniyeli önümüzde. Bakalım yetişebilecek miyiz? 1.7. Raymond. O Raymond kılıç çağını geçti. 16. mı ne başlamıştı? Güzel yükselmiş Raymond. Güzel hızlandık bence. Evet, güzel hızlanmışız. P6 diye yorumluyorum demiş daha. Hadi bakalım. Bu sefer tutmaz inşallah ya dediğin. Daha yükseklerde olmak istiyorum çünkü.
Bir uyarı aldık. Dikkat etmem lazım. Avusturya'da özellikle bu virajda uyarılar gelebiliyor. Ön taraflara yetiştik. Ön taraflarda kaos var. Çok yakınlar birbirlerine. Geçer miyiz? İç tarafı aldık. Güzel bir geçiş oldu. Güzel bir geçiş oldu. Tekrardan geçmemek için de ERS'yi açtım. Şimdi önümüzde Alperen Akyol var. Ondan DRS aldık. Dışarı açılanlar var. Oo! Aston Martin Aston Martin'i yok etti. İnanılmaz.
Okay, clear.
Beşinciliği aldık bu sayede. Aston Martin'e yine bir kasaplık geldi ama bilerek de yapmamış olabilir ama pite de öyle girilmez. Piste de öyle girilmez. Önde neler oluyor? İnanılmaz. O ikili kimdi görmedim ama sola doğru beraber arkadaş arkadaş el ele tutuşarak kaydılar. Neler oluyor öyle? Hep ikişerli yok oluyorsunuz arkadaşlar. Bir nerede? Rick Games'in 3 saniye cezası var ve 3.6 saniye önde. Bakalım ona yetişebilecek miyiz? Acayip olaylar oluyor bu yarış. Şimdi Raymon'a yetişme zamanı. ERS'yi kapatalım.
Approaching the pit window, you're going to be on medium.
Bu arada bu kadar olay oldu.
Okay,
Güvenlik aracı çıkmadı diyecektim.
lots of loose debris on the track.
Tam da Raymon'u geçecekken olacak iş değil ya.
Take the car Understood. Stopping this lap.
Hemen box this lab.
Confirmed. We'll receive you at the end of this lap.
Hemen pite girelim arkadaşlar. Araba dur. Heh. Şeyler, mediumlar da seçili, tamam.
Check your MFD for a new strategy option. Copy.
Aynen box box. Araba durur musun acaba? Niye durmuyor bu araba? Lastikleri son sektöre kadar ısıtmıyoruz. Hadi bakalım. Kim geliyor öyle? Fearless Turkish lütfen güvenlik aracı arkasında sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Lütfen sıkıntı yaşamayalım güvenlik aracı arkasında. Pite girerken hele hiç sıkıntı yaşamayalım. Lütfen dikkatli olun.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast.
<clears throat> Aslında basıp geçseydik Raymon'u geçebilir miydik diye düşünmüyor değilim. Raymond pite girmedi diyecektim ki girdi. Evet, pite güzelce girdik, hadi bakalım. Rick Games'in 3 saniye cezası var, son anda bastım ha.
Perfect job on the turn, okay?
Perfect job.
Looks like a nice stop time.
Kayarak girdik, aynen öyle valla. Kanat kontrolü yok ama kanat kırılacak bir şey yapmadık sanki ya.
That was our last stop.
Bakalım kaçıncı çıkıyoruz.
No more scheduled pit stops. Let's go.
Hop.
Vehicle Condition.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Güzel. Kanadımıza sıkıntı yok. Yer var mı lobi için geleyim. Muhtemelen yok ama gelmeyi dene. Steam'de benim üzerimden gelebilirsin ama bir yarış daha kaldı. Bu yarıştan sonraki yarışımız son. Abi e-sporcu musun? Yani e-sporcu musun derken liglerde yarışıyorum evet. Ama kendime e-sporcu muyum dersem derim ya, neden olmasın. Evet, e-sporcuyum arkadaşlar. E-sporda yarışıyoruz tabii ki. E-spor yarışlarımız var. Mesela salı günü bir ligde yarışıyorum. Çarşamba günü başka ligde. Oo, Alperen Akyol spin attı. Ya da spin attırdılar. Her şey olabilir. Alperen Akyol'un başına gelmedi kalmadı o chat'teki lafından sonra. Çok iyi başlayamadık ama olsun. Bence öndeki kaostan kurtulduk.
The track is clear.
Haydi devam.
Green flag.
Raymon'u geçer miyiz? Hava koridoruna girdik Raymon'un. Şöyle yanına kadar geldim. Raymon'u geçer miyiz derken Hüseyin Kuzey'e geçildik. Derken geçilmedik. Bir spin attım. Kontra verdim ama şu an hala lastik lastiğeyiz. İnanılmaz. Ve geçilmedik. İşte bu. Beşinciliği koruduk. Çok güzel oldu. Şimdi tekrardan Raymon'a yetişme vakti. Şampiyona için Raymon'la kapışıyoruz. Alperen Akyol'da bayağı gerilere düştü. Ortalık karıştı burada. Ortalık karıştı. Biz de ERS'yi açtık. Raymon'un tekrardan hava koridoruna girdik.
The behind is 2.9 seconds.
Hop. Uf, Mercedes neredeyse beni yok ediyordun. Rakipsiz driver, ne yaptın öyle? Yani arkadaşlar böyle olmaz. 5 sıra birden 4 sıra birden kaybettim. Sağımda da solumda da araçlar var. Ama ne oluyor? Bu iş benim hatam değil. Bu iş benim hatam değil lütfen. Bu benim hatam değil, sıkıştırdınız beni. Kesinlikle bu benim hatam değil arkadaşlar. Yani bunun için özür dilemeyeceğim. <laughs> Yani ikisini de ya çok ilginç değil mi ya? <laughs>
20 cars out. We need to reduce the pace.
Ya inanılmaz ya.
Picked up a fair amount of debris on the track. Be careful.
Tamam, pite girmiyoruz galiba. Ya sandviç oldum. Sandviç olmayı geç. Hani sandviç olan kişi genelde yok olur. İkisi birden yok oldu. Ben devam ediyorum. Vehicle condition.
Tyre condition still
Daha başlatamaz zaten. Preparing demesi lazım. En önde kim var çok merak ediyorum. Yine Erdinç mi diyeceğim ama Erdinç arkamızda. Erdinç Yurtsever arkamızda. En önde kim var? Ha, Rick James var. Rick James'in de 3 saniye cezası var. Evet, muhtemelen başlattı. Oo, başlatmamış. Başlatıp gibi yapıp şimdi başlattı. <clears throat> Haydi başla, haydi başla.
Green flag, green flag, we're racing again. Let's go.
ERS'yi burada sonuna kadar kullanacağım yoksa çok fark açılıyor. Erdinç Yurtsever'le 0.6 olması güzel. Bu kim diye arkadaki vuruyordu bana neredeyse. Buralarda ERS kullanalım da önden kopmayalım arkadaşlar. 6 saniye oldu Rick James'in cezası. Hata yapmazsak podyum gelebilir. Ama daha çok var yarışa. Podyumu bırak, liderlik bile bekliyorum kendimden. Ama Raymond birinciliği aldı. O açılan kim? Raymond! Raymond gitti. McLaren pilotu gitti, inanılmaz. McLaren gitti. Raymond gitti. Neler oluyor? Şimdi çok sakin oynamam lazım. Çok sakin olmam lazım. Nazar değdi Raymond. Aynen öyle. Drama drama. Aynen drama.
Okay, so we're leading our teammate by 4.0 seconds.
Oo, Mısır bir... Oo, Rick James Mısır'ı yok etti. Rick James sıkıntılı yarışçı. Onu geçerken dikkat etmem lazım. Hatta geçmeyeceğim şu an. Brake test deneyebilir bana. Sen geç. Mısır'la yarışabilirsiniz arkadaşlar. Benim şu an yarışasım yok Mısır'la. Yani şampiyonada yarıştığım kişiler DNF olmuşken, yok olmuşken ben ikinci, üçüncülüğe bile razıyım da neler oluyor, yine sandviç olacağım. Hayır, hayır, hayır. Evet arkadaşlar, yine dokunulmazız. Sıkıntı yok. Risk almıyorum. Aynen risk almıyorum. Şu Rick James herkesi yok ediyor anladığım kadarıyla. Rick James'e dikkat edin. Bir sonraki yarışta olmayacak kendisi ama yine de Rick James'e dikkat edin arkadaşlar. Arkada neler oldu? Bir Aston Martin daha gitti. Acaba Alperen miydi o ya? Acaba Alperen miydi?
DRS is being enabled.
Uf, önde neler oluyor?
DRS is now.
Arkadaşlar Rick James'e dikkat edin. Sizi öldürmek için orada. Rick James'e dikkat edin. Sizi öldürmek için orada. Rick James'e dikkat edin.
Adam ölmüyor ya.
Okay, we need to get rid of an incident which has resulted in
Ve güvenlik aracı çıkardı yine Rick James ya, inanılmaz. İnanılmaz ya.
Return the position immediately or we're going to get
Rick James'e dikkat edin, kendisi kasap.
during the safety car period.
Kendisi kasap, neredeyse bizi yine öldürüyordu. Tamam, şimdi bastıralım. Şimdi spin attı, umarım yetişemez. Arkadan gelirse de kontrol etmemiz lazım. Ama bizi öldürmeden önce bir sürü kişiyi öldürecek. Rick James'ten kurtuldu. Biz yine yakın kalalım. Şu an girecek zaten Maylander. Ama çok fazla yakın kaldı güvenlik aracına. Bir başlatır gibi yapıp tekrardan başlatmayabilir. Çok dikkat etmem lazım şu an. Çok kötü başladık ya. İçeriye alayım diyeceğim de neyse, yaklaşamıyor.
Cleared, let's pick up some racing speed. Come on.
Şimdi ikinciyim ve birinci ile üçüncünün cezaları var. Şimdi yakın kalmam lazım. Hayır hayır. En geçmeyecek kişi geçti ya. Emre ne yapıyorsun Emre? Lastik lastiğe gidiyoruz Emre Bozkurt'ta birincilik için. Bu sefer avantaj bende. Ve yerimi kaybetmedim ama Emre arkama geldi. <clears throat> Haydi bastır şimdi. Tamam güzel, yerimizi kaybetmedik. Şimdi burada ERS kullanmayayım diyeceğim ama niye kullanmıyorum? Son tur zaten. Bas ERS'yi.
Final lap of the race.
Son tur.
Okay, Lewis, it's hammer time.
Son tur Hammer Time'ı açalım. DRS açılmayacak. Sadece ERS'miz var. Burada çok fazla kullanmayayım. Umut'a yaklaşmak istemiyorum açıkçası. Herkesin saniye cezası var zaten. Umut bırak geçeyim Umut. Teşekkürler. Kasaplık yapmadığın için çok yaklaştın. Ve pist üstünde de Umut'u geçiyoruz. Pist üstünde de geçiyoruz. İnanılmaz. Avusturya'da neler oluyor? Spielberg'de neler oluyor? İnanılmaz bir yarış. İnanılmaz bir yarış. Arkada uçan uçana hem kasaplık yapıldı hem centilmenlik yapıldı.
Track resulting in loose debris. Fortunately, the Managed to clear it up in time, and there are so far no flags.
Ve son viraja giriyoruz lider olarak. Ve Red Bull'u liderliğe taşıyoruz. <laughs> İşte bu. P1, P1. <laughs> Woohoo! Yeni o Raymond ikinci oldu. Raymond ikinci oldu. Raymond nereden yükseldin sen, ikinci oldun ya. İnanılmaz ya. Umut DNF olmuş. Umut yarış dışı kalmış. Keşke geçmeseydik ama geçmek mecburiyetindeydik. Yoksa arkadan Emre Bozkurt geliyordu. Lobiye katıldım. Tamam, inşallah yer olur da girersin.
Yes! Sì, ragazzi! Oh, mi senti? Mi senti? Grazie, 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 dai, forza Ferrari!
Teşekkürler Paçovski. Teşekkürler Yusuf. Teşekkürler efendim.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had